Merkezde az önce canlı şekilde çıkarıldı. Enkazın altından beşinci kattaydı dairesi ve bu göçüğün altından buradaki ekiplerin mücadelesi çabasıyla çıkarıldı. Türkiye'nin dört bir yanından yardıma gelen ekipler var burada. AFAD ekipleri, UMKE, belediye ekipleri, polis, jandarma, Soma'dan gelen madenciler, pek çok dernekler yine bu noktada. AFAD'dan gelen ekipler var. Dört bir yandan içeriden bir canlı çıkarmak için mücadele ediyorlardı. O sevinçli haber geldi.
Sayın seyirciler, arama kurtarma ekipleri bir kişiye daha ulaştı ve işte o heyecanlı dakikalar, gün ışığıyla enkaz altından çıkarılan vatandaşımızın buluştuğu anlar ekranlarınızda. Ekipler sedyeye e, aldığı depremzedeyi, enkazdan çıkan vatandaşımızı ambulansa ulaştırıyor.
Depremin altmış birinci, altmış birinci saatinde, depremin altmış birinci saatinde gelen mucizelerden biri sağ şekilde kurtuldu. İlk müdahalesi aşağıda yapıldı. Tekbir eşliğinde Zümrüt Apartmanı'ndan çıkarılıyor sağ şekilde. Serumu takılmış halde ambulansa ulaştırılacak ve bu noktadan sonra da hastaneye ulaştırılması sağlanacak. Tabii herkese umut oldu. Zümrüt Apartmanı'ndan pek çok cenaze çıkarılmıştı. O yüzden depremin bu kadar ilerleyen saatlerde artık altmış birinci saatinde gelen bu güzel umutlu haber sadece burada depremzedenin yakınlarını değil, bütün herkese, onun için mücadele eden, el atan, ekran başındaki herkes için umutlu, umutlu haber oluyor. Herkesi mutlu eden bir haber. Ve, ve şu an sevinç, sevinç gözyaşları, alkışlar, özlediğimiz manzara, herkese umut veren, herkesi mutlu eden, bir nebze de olsa yaralara tuz basan, bir nebze de olsa güç veren o alkış da geldi. Umarız benzer haberleri daha fazla veririz.